Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle silgi hamurumu tanıtacağım. Nasıl bir şey olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Başlayalım. Arkadaşlar silgi hamuru bunun adı. Böyle bir e, oyun hamuru gibi düşünün. Bir dakika ben bunu açayım. Evet, açtık arkadaşlar kapağını. Slime gibi, hamur gibi bir şey bu. Arkadaşlar bu e, defterinize, kitabınıza yazdığınız şeyleri e, birazcık silebiliyor. Ben denemiştim, çok az silmiştim. Ama ben bunu silmek için değil, oynamak için aldım. E, çünkü silince bir, biraz pisleniyor arkadaşlar. Birazcık oynamaya ne dersiniz? İşte arkadaşlar burada benimki. Arkadaşlar benimki birazcık küçük. İlk aldığımda bayağı bir büyüktü. Ee, oynadıkça küçülüyor arkadaşlar. Tabii çok küçülmüyor, az küçülüyor. Arkadaşlar. Böyle e, diyelim ki kutuyu aldım ben buraya. E, minik bir parça koparayım. Biraz oynayayım. Ee, buraya yapıştıracağım şimdi. Yapıştırdım. Şimdi e, bununla bunu çekip alacağım. Bir dakika. İşte alınıyor kolayca. O yüzden kutunuza yapışınca elinizle falan almaya çalışmayın. Hemen şöyle tık yapıp çıkarabilirsiniz. Arkadaşlar. Ee, bu arada bunun fiyatını söylemeye gelirsek eğer, normalde bunun fiyatı üç dört liraydı. Ama ben aldığımda altı liraydı. Yani demek ki birazcık fiyatı yükselmiş arkadaşlar. Bir dakika. Şu anda çekmeye çalışıyorum. Böyle çekiliyor. İşte. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsınız. Sizi çok çok seviyoruz. Görüşürüz.